Dünyadaki ve Türkiye'deki bilim insanlarını tanıtıyorum şu anda. Konumuz bu. Tabii ki onlardan bahsederken sizden bahsetmemek olmaz. Ee, öğrencilerimizi sizi tanıttım. Büyük e, Türk kadınlarından, profesörlerimizden, sizlerden bahsettim. Çocuklar çok duygulandı sizi tanıdıkları için. Ee, ve size bir selam vermek istediler öğretmenim. Onlara demek istediğiniz bir şey de var mı aynı zamanda?
Evet. Öğretmeninizi çok iyi dinleyin. Çok çalışın. Yarının Türkiye'si sizlere emanet ediliyor. Unutmayın bunu.
Tamam.
Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Evet.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz hocam.
Ellerinizden öpüyorum.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u almak istiyordu. Fatih Sultan Mehmet otuz Mart bin dört yüz otuz ikide e, o dönemde Osmanlı Devleti'nin başkenti olan Edirne'de ikinci Murat'ın Hüma Hatun'dan olan oğluydu. Olarak dünyaya geldi. Babası Sultan ikinci. Piri Reis, Osmanlı Türk denizcilik ve kartograf, asıl adı Muhittin Piri Bey'dir.
Pasarofya Antlaşması ile başlayıp bin yedi yüz otuz yılındaki Atrana Halil İsyanı ile sona eren dönemdir. Bu dönem.
Irak, El-Hilla kasabası üzerinde yer almaktadır. Babillerin temel geçim kaynakları tarım, hayvancılık ve ticaret. Ayı oynatıcısı. Eskiden sokaklarda ayıcılar ayı oynatırdı. Def sesini duyunca mahalledeki tüm çocuklar evlerinden hızla ayrılır, gelir ve